Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Sizlerle beraber bugün nasıl YouTube'da video çekeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu uygulamayı görmüşsünüzdür. Benim telefonumda. Arkadaşlar, gelip Play Store'a giriyor, giriyorsunuz. Arkadaşlar, gelip diyorsunuz ki şunu diyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla bunu diyoruz arkadaşlar. Sonra böyle alta iniyoruz. Burada ekran kaydedici aç AZScreenRecorder var. Arkadaşlar bakın burada böyle bir ekran kaydedici AZScreenRecorder. Bu uygulama var arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulamayı yükleyin ve kendinizi nasıl göstereceksiniz onu ben size diyeceğim. Yükledik değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi buna giriyorsunuz. Arkadaşlar girdik. Tamam. Alta gidiyorsunuz. En alta şöyle. Arkadaşlar bakın burada kamera yazıyor. Ekran görüntüsünün altında kamera yazıyor. O kamerayı kapattınız mı? Bakın ekrandaki o beni gör bildiğiniz şey gidiyor. Bunu açarsanız bakın geri geliyor. Arkadaşlar yani bura kendimizi gösterecek. Arkadaşlar bu kan kanalıma abone ol olursanız e, nasıl TikTok çekersiniz, nasıl short çekersiniz onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar TikTok sonra göstereceğim. Sonra dediğim geliştiğimizde, bu aile geliştiğinde, Yusuf ailesi geliştiğinde arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim ailemize katılmak istiyorsanız abone olup ve like atıp yorum yazarsanız adamsınız. Yorumlara da yaptım abi yazıp. Diyeceğim yaptım abi yazmayın çünkü ben çocuklarla yaştım, çocuğum ben. Bir. O yüzden arkadaşlar yaptım yazın. Ben de anlayayım arkadaşlar. Ona da kalp bırakayım. Ve arkadaşlar geldik short videosuna. Giriyorsunuz tamam mı arkadaşlar?
Mesela şuraya giriyoruz arkadaşlar. Mesela burada bir kamera olacak. Sağ üstte bir kamera. Bakın burada bu kameraya dokunuyorsunuz. Arkadaşlar tabi donuyor. Şu ekran, ben bu ekranı kapatmak zorundayım. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Video durmamıştır rağmen. Tamam arkadaşlar, video durmamış. Short videosunu da gösterdik. Arkadaşlar videomu be beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Size nasıl YouTube video çekeceğinizi gösterdim. Ve arkadaşlar size nasıl short video çekilir onu gösterdim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ve görüşürüz. Unutmayın arkadaşlar, aklınıza yazın. Görüşürüz. Abone ol, olup like atmayı da isteyin tabii ki de. Bu videoya elli like gelsin arkadaşlar. Bunda da elli like istiyorum. Öbürlerine gelin arkadaşlar. Neyse, kalpler kalp içinde. Görüşürüz. Bay bay. Ve arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.